Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte masamda görmüş olduğunuz üzere EOS R6 Canon'un aynasız modelinin kutu açılışını yapacağım. Hızlıca birkaç teknik detayına da değineceğim. Hep birlikte isterseniz EOS R6'nın hızlı bir şekilde kutu açılışına geçiş yapalım. Hemen şöyle hafif mi hafif bir badim çıkıyor içinden. Canon'un aynasız makinesi olarak gerçekten aynalı makinelere göre çok hafif. Burada EOS R6 yazısını görüyoruz. Arkadaşlar ekranın açılıp 180 derece böyle öne dönüyor olması da güzel. Kendinizi çekme için YouTube videolarında olsun, başka içeriklerde olsun. Yandaki kart girişlerini şurada SD çift slot girişimiz var. 1 ve 2 olmak üzere. UHS 2 SD kartlarını destekliyor. 10 bit kendi içine kayıt yapabiliyor. Hemen yan tarafından da bakıyorum hızlı bir şekilde. Mikrofon girişimiz ve kulaklık çıkışımız var. USB Type-C bağlantımız var. Burada da HDMI çıkışımız var. Şöyle hemen bir kenara koyacağım. Kutuyla devam etmek gerekirse bir adet şarj cihazı çıkıyor, şarj istasyonumuz. Bir adet şarj istasyonumuzu besleyecek tape power dediğimiz kablomuz çıkıyor içinden. Bir adet EOS R6 yazan askımız çıkıyor. Onu da hemen şöyle kenara koyalım. Ve bir adet de bataryamız çıkıyor arkadaşlar. Şöyle Canon yazan. Burada da fosforlu bir Canon yazıyor. Şık olmuş. Hemen bakıyorum. LPE6NH LPE6NH diye bir modeli. 7.2 volt gücünde 2130 miliamper. Eski eğer bir Canon kullanıcısıysanız 5D Mark 2'den olsun, 5D Mark 3'ünüz olsun veya başka bir model, aynı bataryayı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece onların miliamperi ufak. Bunun miliamperi biraz daha güçlendirilmiş. Hemen altta da batarya kısmını görüyoruz arkadaşlar. Kapağımızı açıyoruz şöyle. Burada bataryamız var. Burada da bir tane daha yine HDMI çıkışımız bulunuyor. Bataryamızı hemen ok yönünde gösterdiği şekilde takıyorum. Çıt diye burada bir tırnak tutuyor. Kapatıyorum.
On off tuşunu üst sol köşeye konumlandırmışlar. Evet, açar açmaz da zaten gün, ay, yıl, saat olarak bizden tarih ve saati girmemizi istiyor. Girdikten sonra menüsüne erişeceğiz. Bir de bir güzelliği, aynı bataryaları kullanabiliyoruz demiştim. Bir de zaten Canon'a hakimseniz eğer menü olarak menüsü de aynı. Hiçbir şekilde değişmemiş. Hani o konuda bir yabancılık çekmiyorsunuz. Bu R6'da kullanılan işlemci ve sensör 1DX Mark 3'te de aynı şekilde kullanılıyor arkadaşlar. R5 ile R6'nın arasında gidip gelmiştim. İkisi aynı anda tanıtılmıştı arkadaşlar. R6'nın 20 megapiksel olması benim açımdan video çalışanlar için daha iyi. Gece ışık performansı, ISO duyarlılığı daha iyi. Saniyede 20 kare çekim yapabiliyor. 8 stop'a kadar IBIS desteği var içinde. Image Stabilizer 5 aksis. 102.400 ISO performansı var. Dual Pixel CMOS AF2 teknolojisi var arkadaşlar. Hem insanın gözünü, yüzünü, kafasını takip ediyor. Aynı zamanda hayvanların gözünden de netlemeyi mükemmel şekilde yapıyor. Otomatik modda eğer menüsünden seçtiğinizde 1053 nokta otomatik olarak kullanılabiliyor. Göz, yüz ve kafa takibi olarak ve hayvanlarda da göz takibi olarak. Manuel olarak da arkadaşlar AF kare boyutu değiştirebiliyor. O noktalar, netleme noktalarını değiştirebiliyorsunuz. Fotoğrafta 6072 noktayla netleme yaparken manuel modda, videoda ise 4968 noktada manuel çekimlerinizde netlemeyi başarılı bir şekilde yapabiliyor ki otomatik moddaki zaten yüz, göz, kafa takibi oldukça başarılı. 1053 noktayla otomatik şekilde kullanılabiliyor. Sony bu konuda gerçekten otomatik takipte, otomatik fokusta başarılıydı ama artık aynasız makinelerde Canon EOS R6 ve R5'te Sony'yi sollamış oldu arkadaşlar. AF netleme olayında R5 ve R6'da gerçekten mükemmel bir şekilde oturtulmuş arkadaşlar. Arkadaşlar 4K 60 FPS'e kadar kayıt yapabiliyorsunuz. 4.2.2 10 bit kayıt yapabiliyorsunuz. UHS 2 SD kart hızlı bir şekilde kaydetmeniz lazım. Bunun için de okuma ve yazması hızlı olan kartları bu iki yandaki slota takıp kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Full HD'de ise 1080p'de 25 var, 60 var ve Canon'un Super Slow Motion dediği 120p var arkadaşlar. Burada ekstra kayıt tuşunun konumlandırması güzel olmuş üstte. Deklanşör tuşumuz burada. Direkt buradaki tuşa basarak video kaydına anında geçebiliyoruz arkadaşlar.
Image Canon diye bir uygulama var arkadaşlar. Hem Android telefonlardan ve iOS platformlarından yükleyebilirsiniz. Wi-Fi özellikli Canon fotoğraf makinenizdeki tüm görüntü ve filmlerinizi orijinal biçim ve kalitede bulut sistemine aktarmaya yarayan bir uygulamadır. Bu sayede bilgisayarınızdan veya web tarayıcı üzerinizden de bu bulut sistemine giriş yaparak fotoğraflarınızı ve videolarınızı her yerde ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar.
R5 ve R6 aynı anda tanıtıldı. Dediğim gibi bize R6 nasip oldu. Bakalım R5'te de gözüm var gibi. İnşallah onu da kendi koleksiyonuma katmak istiyorum. Ve kattığım zaman da ikisini de karşılaştırmalarını video performansında olsun, fotoğrafta olsun ilerleyen videolarda inşallah gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Kısaca R6'dan bu şekilde bahsetmiş olduk arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa aşağı yorumlara yazın. Ben elimden gelince cevaplamaya çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.